Biliyorsunuz artık aşılamanın on iki on yedi yaş arasındaki çocuklara indiğini görmekteyiz. Siz de yüz yüze eğitim için bu konuda e, tabii ki bilime inandığınız için e, bir girişimde bulundunuz. Ancak bizim yaptığımız araştırmalar ve bilimsel makaleler gösteriyor ki bu çocuklar için bu aşılar çok doğru değildir. Ölümler gerçekleşmektedir. E, ve sizden ricamız çocuklarla ilgili olarak bu konudaki toplum üzerindeki veyahut da çocuklar ve aileler üzerindeki baskının kaldırılmasıdır. Bu konuda da beklentimiz vardır. E, çünkü zarar görmeleri muhtemeldir. E, normal bireylerde de zarar görmektedir bu aşılar. Sizinle ilgili olarak böyle bir taahhütname hazırladık. İmzalamak istediğinizde, vermek istediğinizde bize ulaştırınız.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Yani ben bu konudaki adımlar atılırken dokuz Mart iki bin yirmi tarihinden beridir yetkinin tek anlamıyla Sağlık Bakanlığı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nde olduğunu biliyorum, Bulaşıcı Hastalık Yasası'na binaen. Ve bunu hep eleştirirler. Neden böyle söylediğimi. Aynen maliyedeyken de söylerim. Kamu görevlisiyim çünkü. Yaklaşık otuz yıldır kamu görevlisiyim. Statüm değişik olabilir ama halka hizmet etmek adına ben bu konuda maaşımı alıp görevimi ifade ediyorum. Yine aynı şekildedir. Bu konudaki uzmanlar, bu süreci idare eden Dünya Sağlık Örgütü bu konuda gerekli pandemi süreciyle ilgili evet mücadele başladı dedikten sonra tek yetkili makam Sağlık Bakanlığı'dır. İşte bulaşıcı hastalıkların ilgili maddesine esnafen kendine verdiği yetkiye binaen. Tabii ki siz aşının bir gönüllülük esasına tatbik edildiğini biliyorsunuz. Biz de bunu söylüyoruz. Kimseye demedik aşı olmazsanız okula gelemezsiniz. Böyle bir açıklamamız yok. Zaten biz bunu söyleyemeyiz. Sağlık Bakanlığı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi böyle bir karar almadı. Sadece dedi ki isteyen çocuğunu on iki yaşın üzerinde, on iki ve on iki yaş üzerindeki çocuğunu getirip F D A, C D C ve Dünya Sağlık Örgütü'nde onayladığı BioNTech aşısını çocuklara tatbik edebilir dedi Sağlık Bakanlığı ve Bulaşıcı Hastalık Üst Komitesi.
Yalnız Bakanım, Sayın Bakanım orada bir sıkıntı var.
Ama bir dakikacık bitireyim.
Bion, BioNTech onaylamadı bu aşıyı.
Şimdi ben
Yanlış bir
Ayrıca O resmen
bunu tartışmam.
algı yaratılıyor orada.
Ben sizinle tartışmam veya tartışmam.
onaylanmıştı. Ama bilgilendirmemiz lazım sizi Sayın Bakanım.
Siz bir dakikacık lütfen bir bakın. Şimdi siz zannediyor misiniz ki biz bu konularla ilgili bilgili ve ilgili değiliz konuşma. Bakın ben de çocuk sahibiyim, aile sahibiyim.
Bakanım iki dakikacık çok önemli bir şey söylemek isterim.
Herkes bir dakika ama beni bırakmazsanız ben ayrılır çıkarım yukarı.
Hayır bırakacağım.
Bir şeyler söylemem lazım.
Bunu söyle.
Ondan sonra lütfen müsaade edin, müsaade
Hayır ama bu çok önemlidir.
İlknur Hanım bir saniye.
edin.
Bir dakika, bir dakika. Bak konuşsun.
Sizin iradeniz ne kadar kendi çocuklarınızla alakalıysa ortaya koyduğunuz iradeniz saygı duyarım. Siz de benim irademe saygı duyun.
Söyleyeceklerim tüm çocukları ilgilendirecek ama.
Ben tüm çocuklarla ilgili kararları alacak olan makam değilim. Siz de değilsiniz. Yetkili makam Sağlık Bakanlığı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'dir. Ve onların verdikleri kararlar bizleri yasa olarak da bağlamaktadır. Sizin herhangi bir şekilde kesinlikle zorlandığınızı, bir konuda şart koşulduğu noktasındaki hareket edildiğini söylemek gibi kimsenin bir lüksü yoktur.
Okullar açılacak. Aşılı olanlar için tatbiki edilecek olan e, uygulamalar başka olacak. Aşısız olanlar için başka olacak diyor Sağlık Bakanlığı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi. Tümü için. Sadece okullarla alakalı değil. Bu ülkenin üç bin üç yüz elli beş kilometre karelik üzerinde yaşayan, coğrafyasında yaşayan tüm halkı içindir konuşulanlar. O yüzden yani bu konuda herhangi bir makam size hala daha söylememişken böyle bir şeyi, siz bana böyle bir zorunluluk ve taahhütname imzalatma gibi bir lüksüne sahip değilsiniz.
Müdürler tarafından şey var yalnız Sayın Bakanım, öğretmenlere e, gönderilen WhatsApp yazışmaları var.
Ne var? Ne var?
Onları gel gelelim size gösterelim.
Bir dakika ama siz yani şimdi sosyal medya üzerinden yapılan yazışmalarla alakalı benim resmi yazışma makamım elektronik bilgi yönetim sistemidir. Bana bir şeyi söylerseniz ben size cevap bile vermem. Çünkü resmi olarak konuşuyorum.
O zaman siz resmi olarak okul müdürlerine bunu gönderdiniz mi Sayın Bakanım?
Neyi gönderdim mi?
Yani insanları zorlamayın, kendi özgür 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 iradeleriyle beraber karar almasını.
Neden bunu söyleyeyim? Bunu söyleyecek makam değil. Bunu söyleyecek makam Sağlık Bakanı'dır. Sağlık Bakanı öyle bir zorlaması yok. Kimseye gidin, aşı olun, aşı olmazsanız yarın sizin hakkınızda bir taahhütname imzalamazsanız da bir müeyyide uygulanacaktır denen bir durum yok.
O zaman
Neden böyle bir şeyi benim yetkimde olmazsa ben söyleyeyim?
Sayın Bakanım, o zaman yaptığınız, mesela ben görüyorum yol üzerinde aşı ol, yüz yüze eğitim başlasın gibi e, teşvik edici hususları geri, tamam, teşvik edici
Biz teşvik ediyoruz, zorlamıyoruz. İşte bak ne güzel söylüyorsunuz. Teşvik ediyoruz.
Baskı var ama.
diyorum zaten. E,
Baskı yok, teşvik
Baskı var. Her yerde baskı vardır ama.
kaldırırsanız bizi de çok mutlu etmiş olursunuz.
Dolaylı yoldan
yok. O
Çünkü
herkes mecbur olur.
sizin düşünceniz, bizim öyle bir düşüncemiz yok.
insanlar neden?
Sayın Bakanım, F D A tarafından onaylanan aşının özellikle üzerine not düştüler.
Bizim yolumuz belli.
Üreme kısmında kesinlikle test edilmiş değildir.
O sizin üstü kuruntunuz.
Ne büyükler.
Öyle bir açıklama yok.
Hayır, hayır böyle bir şeyi açıkladı.
Öyle değil nasıl Sayın Bakanım?
Ama Sağlık Bakanlığı
Araştırın şurada.
Kendisi açıkladı.
Bulaşıcı Hastalıkları Üst Komitesi öyle bir tebligatta bulunmadı.
Tamam, biz getirelim size. Biz getirelim size.
Siz yanlış anlamayın beni. Gelin buyurun, kapım açık.
Bunu resmen kendisi açıkladı.
Hepinize kapım açık ama siz bir resmi makam, siz resmi bir makam değilsiniz değerli veli.
Üreme konusunda kesinlikle test edilmemiştir diye notunu düştü.
E, resmi makamlar her zaman doğru kararlar mı alıyor Sayın Bakanım bu memlekette?
Bunu, bunu bildirmek isterim.
Bakın yasa bize, mevzuat bize
Eğer ki doğru kararlar alınıyorsa bugün yüz yetmiş tane öğretmen açığımız var. yüz yetmiş öğretmen açığını tamamladık. Okullar hala daha pislik içerisinde, daha temizlenmemiştir.
yüz yetmiş öğretmen açığının tamamlanması için siz sınavlar pazarı biteceğinden haberiniz yok mu? İki yıldır yapılan sınavlar yapılamadı diye üç yüz kırk dört tane öğretmen kadrosunu doldurması için canhıraş çalıştığımızın farkında mısınız? Okulların, bırakın sistemimizi, bakın.
Çalışmalarınızı yakından takip ediyorum ve takdir de ediyorum birçok konuda sizi Sayın Bakanım ama yani bu konu çok hassas bir konudur.
Teşekkür ederim ama yani birbirimizi suçlamak yerine birbirimize bu dönemde biraz daha destek çıkmamız lazım. Benim sizin görüşlerinize saygı duyarım. Lütfen siz de bizim yaptıklarımıza saygı duyun. Herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır. Siz değerlendirme yaparsınız bir veli olarak ama yetkili değilsiniz. Ben de yetkili değilim. Yine söylerim size. Ben sadece yetkili makamların verdiği bize talimat olarak aktardığı resmi gazeteden yayınlanan gerçekler üzerinden hareket etmek zorundayım. Benim görevim budur.
Sayın Bakanım, çok özür
Yani
Bunu yasal mevzuat.
dilerim.
Hangi gerçeklerden bahsederek?
Bilim adamlarının, uzmanları bize
Bilim adamı, saygım sonsuz. Özür dilerim, bitirebilir miyim lütfen sözümü?
bitirin bakalım ben çıkacağım.
Hocamız
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir soruma devam edebilir miyim?
Ben ayrılacağım müsaadenizle çünkü beni bekleyenler var.
No, ayırma abi,
Bir
Ayıp oluyor.
ayırma.
sadece bunu sorayım da devam edeyim.
Söyle söyle söyle.
Yani bugüne kadar karşı olduğum halde P C R'a ve e, aşıya saygım sonsuzdu. Devlet kurumlarına da. Ama bu son iki haftada yaşanan şeyden sonra yirmi dört güne çıkardılar, on iki güne düşürdüler P C R'ı.
Ne oldu ilk hafta?
Yani bilim kurulu gerçekten eğer böyle bir virüs varsa inanıyorum.
Hiç yirmi dört gün, on iki gün konusunu ben duymadım. yirmi bir gün duydum ama
yirmi bir gün.
yirmi bir gün, yanlış söyledim, özür dilerim.
bir hafta ve yirmi bir gün.
yirmi, evet bir hafta yirmi bir gün aşılı aşısız gerçekten çıksınlar bize ve bunu belgelesinler yirmi bir günde aşılının bulaştırmayacağını.
İşte bunu Sağlık Bakanlığı'na gidip istemeniz lazım. Yani ben uzman değilim.
Bunu Sağlık Bakanlığı değil Eğitim Bakanlığı olarak size gelirim.
Gittik Sayın Bakanım, gittik ama
Ben Vadili İlkokulu'nda öğretmenim Sayın Bakanım. Vadili İnönü İlkokulu'nda öğretmenim, yirmi iki senelik öğretmenim.
Ben de otuz senelik kamu görevlisiyim.
Aynen ne dediğimi anlayabilirsiniz. Ya, yani bize geldiğinde bakanlıktan sizin genelgeniz, genelgenizi uygulamakla mükellefim.
Ben çok rahat anlarım. Çünkü o genelge bize Bulaşıcı Hastalık Üst Komitesi tarafından gelen bir genelgedir.
Ama ama özür dilerim, çok özür dilerim.
Buyurun.
Ama bize yazılı olarak dönüp sizin bu ismime ben e, o genelge geldiğinde ben bunu uygulamayacağım dediğimde bana ismime mecbursun diye bir yazı yazacaksınız. Peki o mecbursun ya, özür dilerim.
Onu biz yazmamıza gerek yok. Resmi gazetede yayınlanan bütün kararlar, bütün vatandaşlar tarafından, yaşayanlar tarafından uyulması gereken mevzuatlardır.
Özür dilerim. Ama evet.
Yani bunu bilemeyecek kadar siz okumuşsunuz.
Ama genelgeniz ama genelgeniz de özür dilerim. Genelgeniz de anayasayla uyumlu olmak zorundadır. Şu an bize getireceğiniz, çocuklara getireceğiniz P C R, aşı hiçbiri anayasal haklarımızı korumuyor. Saygı duyuyorum size ama bu yazacağınız genelgeyi yani hangi yasaya dayandırarak üst kurulun
ama bilmem lazım.
Bulaşıcı hastalıklar yasası otuz altıncı maddesi, birinci maddesi.
al on, ama öyle bir madde yok. Maske var, ilaçlama var, P C R ve aşı yok Sayın Bakanım.
Anayasanın onuncu maddesinde de Sayın Bakanım biliyorsunuz özgürlük haklarımız vardır, vücut bütünlüğümüz vardır.
Yayınlayacağınız genelge saygım sonsuz size.
Alınan kararlar da anayasaya aykırıdır.
Yanlış anlamayın, saygım sonsuz ama yayınlayacağınız genelge hangi yasaya dayanarak olacak?
Bakanım şöyle bir
Bir
Başka bir sorun yok.
arkadaşımdan
Bugün öğretmen olarak da getirdim. Çocuklarım için geldim. Benim, benim çocuklarım biri ilkokulda, biri ortaokulda. Ben okula gitmem anne diyor bana. Random test yapacaklar. Ya beni de yaparlarsa. İzin mi isteyeceksiniz yoksa bizim çocuklarımızı habersiz mi aşı yapacak, e, test yapacaksınız? İzin vermezsek random teste bu çocuklar eğitime katılabilecek mi? Dediniz.
Aldım.
Git ya buradan ya.
Bakanım, random Test
Bakanım
Sayın Bakanım, sizden o zaman biz de bir randevu alabilir miyiz?
Kim yapacağım?
Random test
Bakanlar sorumluluk yok diyor. İnsanlar kendi özel işlerinde, kendi özel hayatlarında, kendi müdürleriyle gerçekten bir baskı yaşıyorlar.
Lütfen. Amacımız büyük burada abi. Kızma.
Yani bizim sizden
Ben ayrılmak zorunda beni bekleyenler bakın.
Küçük
Saygı gösterme kadar
Sayın Bakanım, sağ olun. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çıkayım, ayıp.
O zaman bize bir randevu verir misiniz Sayın Bakanım, gelelim, görüşelim sizinle beraber. Bize bir randevu verir misiniz? Gelip sizinle görüşelim.
İstedi, istediğinizde vermedik mi?
Verir misiniz işte onu soruyorum Sayın Bakanım.
Tabii ki veririm.
Yani madem ki bu, bugün, madem ki bugün yoğunsunuz, işiniz var.
Benim kapılarım herkese açık. Benim görevim kamu görevlisi. Benim size ayırırken günün yirmi dört saattir.
Şeffaflık adına.
Ne saat size söyleyin buluşalım.
Sayın Bakanım.
Ama yani böyle illaki basın önünde değil konuşun.
Tamam Sayın Bakanım.
yani çocuklarımızın random test yapılmayacağını, izinsiz olmayacağını. Bakın hepsi burada.
Bunun kararını bakın.
Söyleyin işleri rahatlasın.
Bulaşıcı hastalıkların aldığı kararları görebilirsiniz derim. Bunların açıklamalarını yapacak yetkiye yasal zeminde bile ben sahip değilim diyorum size. Anlamak istemek, yani anlamak istememenizi anlamam.
Ben anladım, ben sizi anladım.
Son bir şey söyleyeyim bakanım.
Sayın Bakanım.
Kamu görevlisisiniz. Kamu görevlileri yasasında der ki anayasaya aykırı emirleri kamu görevlisi yerine getirmez. Sizden beklediğimiz budur. Bir yasanın anayasanın altında olduğunu hepimiz biliriz.
Gel öyle karşıya be
En üstte
Bunu siz söylersiniz
Kenan'ın yanına.
anayasamız vardır.
işte.
Apo. Gel Kenan'ın yanına.
Gerekirse bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürürsünüz bir inisiyatif olarak.
Anayasa.
Bu konuda karar
Geç Kenan'ın yanına orada karşı.
Götürdük zaten.
üretebilirsiniz ama ben tamam o zaman karar üretilsin.
Ya hocam ya.
Ama şu
Benim öyle bir
Ya tamam
an bekliyoruz
benim öyle bir talebim yok.
oğlum yavaştan
Öyle bir görüşüm de yok.
Sayın Bakanım.
Görüşü olanlar, talep olanlar saygı duyarım.
Ne? Ya ne oldu hanımefendi?
Götür Anayasa Mahkemesi'ne. Böyle bir karar üretil.
Yanlışlar ama size
Sen de sonraki gözüme.
Tamam konuşsun.
Ben test yapmadan derslerime giremiyorsam kısıtlama değil.
Ya bana güzeli anlatmayın ya kardeşim. Bana du duruşu
Kısıtlama değil.
Bunu, bunu işte gidip Sağlık Bakanlığı'nın bulaşıcı hastalıklar ilişki komitesinden konuşuyorsun.
Sen sadece değilsin ki çekiyor. Herkes çekiyor. Sen de yanaş kendine, çek kendini.
Tamam, ben test yapmadan forma
Söylenme.
Tamam bak onu söylüyorum ben de.
gidemiyorum.
Bu konuda karar yetkisi bizde değil. Söyle canım.
Yani siz korona inandığınızı söylersiniz ama maskeniz yırtık.
Yırtıldı ne yapalım fakirlikten. Sizi gördüm ya böyle ben de çıkaracağım şimdi böyle. Memnun oldum. Hadi görüşmek üzere.
Sayın Bakanım çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Randevu verin. Bu kadar sevineceğinizi bilsem ilkten çıkarırdım.
Bravo, bravo. Let's have a big cheer, everyone. Cheer!